Tamam, bunu izleyelim, sonra oyun geçelim chat.
Versene. Versene.
No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait. No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait. Die Situation hat er zwei Oha lan amına koyayım. Und er schießt er noch mal hinterher.
La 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 na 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 na.
Tabii efendim.
Tamam.
Vın bas gaza işte sana tas kafa var mısın?
Ya çok saçma bu video ya.
Let me try this shit. Babe, I need your help with something.
Okay, all I need you to do is around my throat.
Hazır olun.
On video?
On video. Come on. Don't let go.
Okay, y'all, he asked me to do this.
Ne yapıyorsun lan? Boxer göstermek ban yedirtebilir bana.
Shit.
Aşkım çok yoruldum.
Tamam, eve gidiyoruz.
Tamam. Oh be sonunda.
I've been going jeans cause I'm cool right. For the spaceship, now I'm a space cadet.
Yeter artık. Don çıkmasın.
Şimdi kafamdaki sorularımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpten aşkın sessiz sevgilimin
Sözler öyle değildi sanki.
desi ben, ben sana git desem de sen aldırma yine gel. Yalnız bugün bir tanem, bak başımda yine dert.
Gay değil de ne be? Bu gay, bu gay değil de ne? Bu gay değil de ne be?
Lan manyak mısınız siz?
Manyak sensin. Senin, senin gibi sapıklar yüzünden evde kalıyoruz.
Çok iyi video.
Sen Varken evde değil odada bile kalırsın.
Mükemmel. Mükemmel. Her derdine dermaz bir derman, derdine dermaz bir derman.
Oy.
Guys, this is Heath's new camera.
Canım Dragon Ball, Dragon Ball ne alaka ya? Beyblade çekti.
The zoom he has. There's the moon.
Check this out. Look at this.
okay, Hit it. There's the there's the tiny moon Getting bigger, getting closer.
Bunu görmüştüm ben galiba. Evet.
Watch that. Boom.
Bro.
Where's the flag?
There's no,
<laughs>
no flag.
Wake up, people. It's not real.
We never landed on the moon.
We didn't land on the moon.
This house has been abandoned for over twenty years.
E zaten. Yok.
I went inside to see if I can find anything cool. And I did. I found this doll in perfect condition. It's kinda creepy, but I'm
İşte internete bu yüzden para ödüyorum.
creepy, But
İşte internete bu yüzden para ödüyorum.
I'm gonna keep it. I'll call her Annabelle Law.
Çok iyi videoymuş bu arada. Çocuğun neden tasması var amına koyayım? <laughs> Abi her şeyi boş ver, çocuğun neden tasması var?
Aşiret kızıyım ben. Saçımın teline zarar gelirse sülaleni haritadan silerler.
Tabii efendim.
Oğlum siz, sen benim Hype'la şarkımı biliyor musun lan? Benim şey Hype'la şarkım çıkmış kanka.
He. Dinledik. Güzelmiş. Ebo bir şey söyleyeceğim. Piyasaya ne zaman giriyorsun şarkıyla?
Kanka bütün piyasadaki rapçiler iyi ekmek yesin de kimse ekmeğinden etmeyeyim, o yüzden bekliyorum ya.
Oy.
Abi, oğlum agresif ama ha bu sa- Ebo.
Ukrayna bastı.
Ya abi bir şuna bak. Bak bu <laughs> dış ülke. Bir de bize bak ya. <laughs> Ya tiple daha geçmiyorum da abi. Onlar Müslüman değil. Onlarından daha güzel yaratıyorsun Allah'ım.
Emredersiniz efendim.
Geri gel bak, adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Ruş bekliyor. Karambole dışarıdan vur abicim, Ruş bekliyor. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak, yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey var diyorsun. Çok o karambole bak, Ruş bekliyor uzaktan. Vur arasını sıçıyoruz vurun. Arkadaki Nijer.
Çekme. Çekme. Oğlum çekmesene.
Biliyorum bu videoyu ya.
You suck, man. I almost got you.
Really close.
I was close.
Abi düşük etikal TikTok'u ne kadar güzel kullanıyor ya.
Yeah, I got you for a second. Wow. All right, all right.
All right.
Take care. Yeah, yeah, later, later.
Bir de bize bak ya. Bir de bize bak ya. <laughs> Tam bunun ardından gelmesi.
Çocuk ya da büyük ol, hadi boyla mutlu ol. Uşak ya da büyük ol, hadi boyla hoşbeht ol.
Bu yürek acısı neden yarim? You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know.
Days tonight.
But you didn't have to cut me off, make out like it never happened, and that we were.
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Ankara, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Giresun, Van, Düzce.
Teyze ne yapıyor arkada? O değil de gerçekmiş lan. Adam cidden sayıyormuş lan nefessiz. Anlamadım. Atamı gördüm, atamı gördüm. Bu seferkini anlamadım. Güzeldi ama. Like. İzlediğiniz başka bir şey kalmadı. Hadi oyuna geçelim.